Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için San Sebastian Cheesecake yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz iki buçuk paket krema yani beş yüz gram, dört paket krema yani sekiz yüz gram, altı adet yumurta, üç yüz elli gram toz şeker, elli gram da un. Öncelikle krem peynir ve şekeri çırpmaya başlıyoruz. Bazılarımız Bask cheesecake olarak da bilebilir ya da yanık cheesecake olarak da bilebilir. Üçü de aynı şey. Şimdi teker teker yumurtalarımızı ekliyoruz. Hepsinin karıştığına emin olduktan sonra bir ötekini ekliyoruz. Ve son olarak da kremamızı ekliyoruz. Ve un. Unumuzun topaklanmayı engellemesi için unun yok olana kadar çırpılması gerekiyor karışım içinde. Buna dikkat etmenizi öneririm. Yoksa kıvamı tutmayabilir. Daha sonra altını ve kenarlarını yağlı kağıtladığımız yirmi dört santimlik çembere koyuyoruz. iki yüz on derecede yirmi dört yirmi beş dakika kadar pişirmeniz gerekiyor. Böyle oynayacak siz fırından çıkarsanız da sakın ha fırına geri koymayın çünkü kıvamı budur. Fırın ayarı hakkında size birkaç şey söylemem lazım. Evlerdeki fırınlarla restoranlardaki fırın bir olmadığı için bazen üstünü pişirmeyebiliyor fanlı ayar. Bu zaman kızartma ayarını alıp hemen iki üç dakikada üstünü kızartıp öyle de çıkarabilirsiniz. Keki bir gün boyunca dolapta beklettim ve artık size gösterdiğim gibi hareket etmiyor. Kıvamını da görebilirsiniz. Kenarları daha pişmiş, içi daha böyle yumuşak ve kremsi kıvamda. Şimdiden afiyet olsun denerseniz bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.